Evet arkadaşlar, dördüncü soruya baktığımız zaman bir tane satranç turnuvası varmış ve bu satranç turnuvasına davet edilen farklı kişiler var. Bunlardan kimisi bu turnuvaya katılmayı kabul etmiş, kimisi kabul etmemiş. Sorumuzda da hangisi doğrudur şeklinde. Baktığımız zaman Tina adındaki kişinin bu turnuvaya katılacağını e, görüyoruz. O yüzden yanına artı işaretini koydum. Sem'in bu turnuvaya katılmak istediğini fakat hafta sonunda e, kasabada bulunmayacağından bahsetmiş. Yani katılamayacağını belirttiği için eksi işaretini koydum. Clark adındaki kişi de aynı şekilde çok hoşuna gittiğini, yalnız zamanını öğrenmek istediğini söylemiş. Peter adındaki kişi de bu turnuvaya katılmak istediğini, futbol maçının antrenmanının olduğunu, ondan sonra katılacağından bahsetmiş. Peki şıklara baktığımız zaman Tina ilgilenmiyor, satrançla ilgilenmediğinden bahsetmiş. Yanlış olduğunu görüyor çünkü katılmak istiyor. Sem'in diyor kursunun olduğundan bahsetmiş. Kursunun olduğundan bahsettiği için bakıyoruz. Hafta sonu şehirde bulunmayacağından bahsediyor. Kursla alakası yok. O yüzden o şık da otomatik olaraktan eleniyor. C şıkkına baktığımız zaman ekstradan bilgi istemiş. Evet, ekstradan bilgi istemiş. Nereden anlıyoruz bunu? Zamanını söylemesini istemiş. O yüzden dolayı cevabımız C şıkkı.